Hazreti Mehdi mütevatirdir. Mehdi çıkmayacak dese mütevatiri inkar etmiş olur. Ondan dolayı yani kafir demiyorsak da İsa Aleyhisselam'ın inişini inkar edene kafir deniyor. İcma olduğu için. Hazreti Mehdi'ninkinde kafir demiyorsak da mübtedi'dir. Yani ehli sünnetten çıkmış. Ehli sünnetten çıkan bir adamın konuştuğu sohbete, vaaza, derse kulak verirse ne oldu? Allah ondan korumasını çekti, onu nefsine havale etti. Artık o helak olacaktır. Bunları dinlemek caiz değildir ve haramdır. Haramdır diyorum sana. Ben boşuna haram diyen bir adam değilim. Haram kolay değil. Bidat ehlini dinlemek haramdır. Çünkü Hazreti Ömer radıyallahu anh emir vermiştir sahabeye. Kaderi inkar eden adam geldiği zaman sakın oturmayın ondan, dağılın gidin. Adam meclise girdiği zaman 1000 tane cemaat olsa sahabe tabi'in hepsi kaçarlardı. Yani konuşsa bir şey dinlememek için. Böyle bir önemlidir bu mesele. Bu kadar önemlidir bu bidat. Yani reformistlik, dinde yenilik icadı. Allah şerlerinden muhafaza eylesin. Allah ıslah eylesin, hidayet eylesin.